Benzerlik üçgen geometrisinin en önemli konusudur. Çokgenlerde sıklıkla kullanılır. Benzerlik der ki, iki üçgende ya da bir üçgende bir açıyı sen ya da bir kenarı sen istediğin kadar uzat, aradaki açı değişmeyecektir. O yüzden iki üçgenin karşılıklı açıları birbirlerine eşit ise, örneğin bu üçgenle yandakinin açıları x, y, z olmak üzere karşılıklı eşittir. O halde bu iki üçgen benzerdir. Benzerlik rastgele yazılmaz. A, B, C üçgeni diyorsan eğer, benzerdir işaretini koyduktan sonra A'nın karşısına kim gelecek? D. Yani aynı değere sahip olan açı. B'nin karşısına kim gelecek?
E.
Y. Y'ye sahip olan E, sonra da F diyeceğim. Yani benzerlik işareti yazıldığında ilk açı ilk açıya, ikinci ikinciye, sonuncu sonuncuya eşittir derim. Benzerlik oranı hangi üçgenden başlarsan başla fark etmez. Örneğin bu üçgenden başladıysam x'in gördüğü A bölü burada x'in gördüğü D eşittir.
D.
Y'nin gördüğü B bölü burada y'nin gördüğü E'dir.
E.
Tekrar ediyorum, bundan başladıysan üsttekiler hep bunun kenarları olmalı. O da eşittir z'nin gördüğü C bölü z'nin gördüğü F'dir.
F.
Benzerlik oranı aynı zamanda çevre oranına da eşittir. Aynı zamanda aynı açıdan çıkmak kaydıyla yükseklik oranı, kenarortay oranı, açıortay oranı da benzerlik oranıdır. Yani bu üçgen bunun iki katıysa bunun yüksekliği de bunun yüksekliğinin, çevresi de çevresinin iki katı olmaya devam eder. Eğer benzerlik oranı 1 ise, yani kenarlar da aynı değere sahipse bu iki üçgen eş üçgen olarak isimlenir. Benzerlik işareti altına eşlik konularak yazılır. Dikkat edecek olursan kenar açı kenar benzerliği en karıştırılan benzerlik türüdür. Thales'le sık karıştırılır. Thales'le ilgisi yoktur. İç içe olan üçgenlerde ya da bir açısı ortak olan üçgenlerde kenarların oranı birbirine eşitse benzerdir. Onun için önce küçük üçgenin kenarlarını yazdım. Kısa kenarını önce, uzun kenarını sonra yazdım. Sonra büyük üçgen için bu kolları bunun altına yazdım. Kısa kenarın altına büyüğün kısa kenarı yani 4'ü, uzun kenarın altına uzunun uzun kenarı 6 dedim.
6.
Bu oran ikisinde de aynıysa ki sadeleştirdiğimde aynıdır. O halde küçükle büyük birbirine benzerdir. Bu oran aynı olmasaydı soru orada bitmişti, ilerleyemezdim. Benzer olduğu için bunun gördüğü x bölü aynı açının gördüğü 10 da gene 1 bölü 2 oranına eşit olmalıdır.
5.
Oradan x'i 5 bulabilirsin. Thales.
Thales aslında bir benzerlik türüdür, formül değildir. Alfa alfa, beta beta diye açılardan gidersen açılar eşit olduğu için benzerdirler. O yüzden ezberlemeni isterler. Paralellere bakan şu noktadan başlayarak A bölü A artı B eşittir C bölü C artı D, o da eşittir X bölü Y oranı vardır. Pratikleşmen gerekir. O yüzden buraya 2, buraya 3 verdi ve paralellik varsa benzerlik oranı 2'ye 5'tir. O sebeple 2K'ya tamam 5K olsun diye 3K, 2A'ya 5A diye tanımlanır.
5A.
30'a 40 mı verdi benzerlik 3'e 4.
3 bölü 4.
O halde 3A'ya 4A, 3K'ya 4K diye belirtmemiz için K'dır diye belirtebilirim.
K.
Kelebek şekli kelebeğe benzediği için bu ismi alır. Paralellik olma koşulu burada da vardır. Aslında alfa Z harfinden bu alfa, beta Z harfinden bu beta olduğu için açıların benzerliğinden ortaya çıkan bir özelliktir. Gene pratikleşmen için A bölü B, C bölü D, X bölü Y birbirlerine.
Eş.
O halde 20'ye 30 olmak kaydıyla 2'ye 3 bir oran vardır.
2 bölü 3.
O halde 2K'ya 3K, 2A'ya diye tanımlanır.
3A.
Keza aynı şekilde burada da 3'e 4 bir oran varsa 3K, 4K, 3A'ya 4A diye orantılayabilirsin. Benzerlik oranının karesi alan oranını verir. Sallıyorum iki üçgen arasında benzerlik oranı 2 bölü 3 ise karesini aldığımda 4 bölü 9 alan oranıdır.
4 bölü 9.
Kübünü aldığımda çünkü hacim 3 boyutludur, yani 3 kenarı çarpımıdır.
Hacı.
O yüzden kübünü aldığımda 8 bölü 27 hacim oranıdır diyebilirim. Problem?